Merhaba arkadaşlar. Çakmak Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Çakmak Dünyası olarak kalitenin adresi olduğumuzu size ispatlayan bir ürünüm var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu eskiler, büyükler daha iyi bilir. Orijinal muhtar çakmağı yani diğer çakmaklardan farklıdır tabii ki. İmitasyon çakmak değildir. Orijinal muhtar çakmağı arkadaşlar. Bakın. Şöyle yazıyı düz görünecek şekilde. Avusturya malıdır. Birinci kalite. Kaliteli bir çakmak arkadaşlar. Orijinal muhtar çakmağı. Ayar yeri de vardır böyle. Arkadaşlar birinci sınıf üründür yani. Orijinal. Bunun ötesi yok. Bundan daha kaliteli muhtar çakmağını bulamazsınız. Çünkü orijinali arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar ürün budur. Aynı zamanda bunun yedek orijinal çakmak taşı da yanında beraber ve de yedek fitili de var arkadaşlar. Kullanat model değildir kesinlikle. Arkadaşlar şimdi bunun yanı sıra bir tane de çok farklı bir muhtar çakmağım var. Arkadaşlar bu muhtar çakmağının yeni çıkan bir versiyonu. Şu an bu piyasada yok arkadaşlar. Yeni yeni yaygınlaşmaya başladı. Bakınız arkadaşlar, şurası benzin göstergesi. Evet, yanlış duymadınız. Benzin göstergesi. Gaz gibi benzin göstergesi var. Çünkü bu diğer çakmak gibi süngerli değil. Ama fitillidir. Muhtar çakmağı gibi. Orijinal değildir, onu söyleyeyim ilk başta. Orijinal ürünüm burada, onu ayrıyeten tanıttım. Muhtar çakmağı gibi fitillidir ama benzin göstergelidir. Süngersiz arkadaşlar. Arkadaşlar muhtar çakmağının bir versiyonu daha var. Bu da imitasyondur. Söyleyeyim yani. Orijinal muhtar çakmağı değildir. Ama yani görüntüsü, çakmağın ayar tuşu yani orijinaliyle birebir demesem de yani orijinaline yakın bir ürün. Bu da tabii kaliteli güzel bir ürün yani.
Arkadaşlar, muhtar çakmağı modelim bunlar. Daha sonra yeni modeller çıkarsa tabii ki onların da tanıtımını yapacağım. Bunun aynı zamanda renk seçeneği vardır arkadaşlar. Bakır rengi, altın sarısı böyle ve de metalik gri olarak. Diğerinde de tabii aynı şekilde renk seçeneği var arkadaşlar. Ama muhtar çakmağı orijinali tek renktir. Bilginiz olsun. Kanalıma abone olmayı mutlaka unutmayın. İyi günler diliyorum arkadaşlar.